Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün uzun bir süreden sonra tekrar karşınızdayım. Hatırlarsanız en son dört ay önce video atmıştım. Onun üzerinden işte e, Minecraft Survival bölüm üç atmıştım hatırlıyorsanız e, Gökhan'la beraber. E, o dört ay geçti e, ve Gökhan'ı hala bekliyorum. Neden mi dersiniz? Gökhan'ın ekran kartı bozuldu. E, onu bekle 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 artık olmayacağını anladığım için ben de yeni bir video atayım dedim. Ve e, tek başıma ne çekebilirim diye düşünürken House Flipper çekeyim dedim. Hem böyle de yani hiç çekmemiştim yani, o yüzden çekeyim dedim yani. Ve güzel bir e, oyun yani. Oyunu bilmeyenleriniz varsa hafiften anlatayım ben. E, işte bir ücret karşılığında gidiyoruz, evleri temizliyoruz, yeni eşyalar alıyoruz. Ve bize bir miktar para veriyorlar. Gayet güzel bir oyun. Ee, ve bu yani artık videolar öyle uzun olmayacak, böyle elli bir saatlik olmayacak. on yirmi dakikalık videolar çekeceğim, kısaltmaya çalışacağım. Ee, iyileştirmeye çalışacağım videoları yani olabildiğince. Siz de bana destek olmak istiyorsanız like ve ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, aşağıya Gökhan'ın kanalını bırakmıyorum çünkü Gökhan yok dediğim gibi. E tabi dört aydır sadece e, Gökhan'ın işleri yoktu, benim de birkaç işim vardı. O yüzden video atamıyordum ama artık videolara geri döndüm diyebiliriz. E, birkaç bölüm çekeceğim bunun. E, büyük ihtimal bir maksimum beş altı bölüm çekerim diye düşünüyorum. Çünkü o zamana kadar Gökhan gelir herhalde yani. Gelmezse de devam ettiririz seriyi. Başka yapacak bir şey yok çünkü. Neyse, diyeceklerim bu kadar benim. Dediğim gibi kanala destek olmak istiyorsanız like ve atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunlar çok önemli şeyler. Yani e, abonem de düşük biliyorsunuz arkadaşlar yani. Birazcık destek olursanız e, sevinirim yani. Hiç e, hız kesmeden videomuza devam edelim. İlk başta şuradaki çöpleri bir temizleyelim biz. Onun dışında ne diyor? Dizüstü şeyden ev. Oğlum bu ne? Ev çöp götürüyor yemin ediyorum ya. Oho, yemin ediyorum burada kalınır mı ya? İlk önce bir evimizi düzenleyelim. Yaşadığın yer çok önemlidir. Ee, evet önemlidir. Ve ben niye bunu koyamıyorum? Çok iyi aldım da ben bunu koyamıyorum. Bunu iptal ettirebiliyoruz mu? Evet tamam. O kalsın orada. Neyse bir şey ee, şuraları bir temizleyemiyoruz mu ya? Temizleyemiyoruz şimdilik. En azından çöpleri atalım. Gereksizleri. Şunu düzeltelim mesela. En azından bir düz olsun yani. Kardeşim bu ne Allah aşkına ya. Allah Allah. Neyse şunları atalım şöyle. Evet en azından biraz. Aa, bu ne ya? Allah aşkına. Biraz e, adam düzenli olur ya. Gerçekten ya. Bu nedir? Neyse hemen e, fazla uzatmadan videoya girişiyorum ben.
Evet, bayağıdır yoktum. Bayağıdır video çekmiyorum. Yaklaşık dört ay oldu. En son Minecraft çekmiştim hatırlıyorsunuz. Ay, birkaç bölüm e, tek video çekeceğim, onu söyleyebilirim. Gökhan'ın ekran kartının ne zaman geleceği belli değil çünkü. Yani temel bilgileri verdim. Birkaç ay yokum, yoktum dedim. Nedenini açıkladım. Başka bir şey yok sanırım. Yani e, merak ettiğiniz sorular olursa bu videonun altına e, şey yaparsanız sevinirim. Bir de e, Gökhan'la seri başlayacağız birkaç tane de, yine siz de istediğiniz bir seri varsa o serilerden sonra oynayabiliriz. Videonun altına yorum atmayı unutmayın. Kesinlikle oynarız yazarsanız onu söyleyebilirim. O yüzden başlayalım yani. Yazın yani, istediğiniz bir oyun varsa yazın. Biz de onu olabildiğince çekmeye çalışalım. Tabii çok uçuk fiyatlı bir oyun değilse ona bir şey yaparız biz yani. Neyse bu arada e, az önce göstermeyi unuttum da radyatör, bu radyatörü alın normal evlere. Çünkü diğerini taktı mı e, şey oluyor, büyük geliyor, takılmıyor. Onu da söyleyeyim. Şöyle birleştiriyoruz bunları. Ben bu oyunu e, daha önce oynadım ama ne kadar oynadım? Çok oynamadım. <clears throat> Öyle çok fazla bir bilgim yok ama en azından temel şeyleri biliyorum. Mesela ben az önce, yani daha önce yaşamıştım bu durumu. Ee, büyük radyatör alırsanız olmuyor yani. Bu arada şeyi nasıl değiştiriyorduk? Heh, böyle. Ee, hemen şuraları temizleyelim. Şöyle güzelce temiz bir ev yapalım. Şöyle temizle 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 temizle. Başka görev ne varmış? Ee, çöpü dök diyor. Kiri temizle diyor. Gayet iyi, gayet iyi, tamam. Bu evi pırıl pırıl yapacağım abicim. Pırıl pırıl. Mükemmel bir ev olacak. Bu bölümü büyük ihtimal e, iki şey yaparız, görev yaparız gibime geliyor. Çok yapmayacağım çünkü dediğim gibi artık videoları çok uzun tutmak istemiyorum. Çünkü çok uzun tutunca izlenmelerde bir hayli düşüyor yani. yirmi dakikalık daha fazla izleniyor baktığımda. O yüzden birazcık daha düşüreceğim video sürelerini. Tabi uzun videolarda gelecek öyle bazı zamanlar. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Ee, şöyle bu televizyon şöyle mi düz bu arada? Evet tamam, hemen yerleştirelim. Şunu da şöyle düzleyelim. Ee, şöyle. Heh, tamamdır. Televizyonumuzu da koyduk. Şu vazoyu da şöyle yanına koyalım. Sandalyeyi düzeltelim. Ee, şöyle koyalım sandalyeyi. Tamam. Salon bitti mi? Ee, ha ikiye basınca da açılıyormuş. İyi, tamam. Bu ne? Becerilerini yeni bir beceri puanları istediğin şekilde kullanmak için tableti aç diyor. Bu arada e, oyuna başlayacaklarınız varsa şöyle söyleyeyim. Taba basınca buradan malzeme alıyorsun. Şuradaki şeyleri yükseltiyorsun. Mouse'un sağ tekerleğini basılı tutunca şuradan kaydırarak şöyle yeni eşyalar alıyorum da bizde daha iki tane var, o yüzden bu kadar. Ee, onun dışında Başka da bir şey yani temel bilgiler bunlar. Şöyle sol tıka basılı tutarak şöyle temizliyorsun. Bu kadar yani. Ee, oyun gittikçe zorlaşacak değil mi de daha uzun olacak görevler. Bir de kafa karıştırıcı. Kafa karıştırıcı dediğim böyle mesela nerede kir var ya bulamıyorum falan filan olacak yani. O tarz olacak. O yüzden bulmakta sıkıntı çekeceğim. Öyle yani. Ee, bu arada en kısa zamanda e, Twitch'te yayın açmayı düşünüyorum veya DLive'da. En kısa zamanda dedim de bilmiyorum ne zaman da. Yine e, önceden haber veririm diye düşünüyorum. Yayın açmadan e, bir önceki videoda falan diyeyim yani o tarz bir şeyde. Ama e, şu anda e, bir süreliğine e, yok gibi gözüküyor yani yayıncılık ama bir yani bir an önce açmak isterim yani. Yayın kesitlerini falan da YouTube'a koyarım büyük ihtimal. E, hemen şunu e, şöyle mi koyacağız? Vallahi başka yer yok yani. Daptaracık da banyo. Ha, şuraya koyabiliriz. En azından açılır biraz banyo diyeceğim de. Ha, şuraya koyayım işte. Ha şöyle tamam. Burası bitti. Burada e, çok hafif bir kir kalmış ama nerede acaba? Şöyle odayı şöyle gezdiğiniz zaten illa denk geliyor arkadaşlar. O kiri bulamadım, şöyle gezin yani. Tek söyleyeceğim odur. Ee, bu arada tavanda falan da olabiliyor, ona da dikkat edin yani. Ve kir yok ya, harbi kir yok yani. Abicim yüzde doksan sekiz nerede ki bu? Minnacık bir kir var. La şunun arkasında mı acaba? Dur bir dakika bak, elim hep ters yöne gidiyor. Hemen şunu şuraya koyalım. Yo. Ee, şunu şöyle. Ee, koyalım hemen. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, biz e, bir iki ay sonra, yani iki üç ay diyeyim de iki üç ay sonra The Forest Part ikiye başlayabiliriz. Yine onun da spoilerını vereyim. Gökhan burada olmasa da o da aynı şeyi düşünüyordur büyük ihtimal. Çünkü biz bunu daha önceden kararlaştırmıştık. Ee, bu The Forest'ı bitirdim, bitirmiştik ya. Ondan birkaç ay sonra çekeceğiz demiştik ama işler böyle olunca çekememiştik. Ama en kısa zamanda da ona başlayacağız da yine birkaç seriye başlayacağız. O yüzden onu daha sonraya bırakıyoruz. Ee, çünkü onu oynadık zaten, gördünüz. Ama tabii ki The Forest'ın ikincisini zor modda oynayacağız. En zor moddan. Öyle söyleyeyim size. Onun dışında da pek bir şey kalmadı. Öyle diyebilirim yani.
Ee, ev kaç bitti? Bitti sanırım. Sipariş tamamı. yüzde doksan dokuz bir şey olmaz ondan ya. O minnacık kiri de bulamadım. Ona da bir şey olmaz artık. Bu arada hafiften bir hastayım arkadaşlar, sesim o yüzden kötü geliyor olabilir. Ee, kötü geliyorsa kusuruma bakmayın gerçekten. Ee, o kadar. Neyse videoya devam edelim. Çok fazla bilgi verdim bu video. Gerçekten çok fazla bilgi verdim. Tamam. Yani bu kadar. Başka söyleyecek bir şey kalırsa zaten video ortasında aklıma gelirse söylerim yani. Ama önemli bilgiler bunlar da. Dediğim gibi. Şunları düzeltemiyoruz mu? Yok, tamam. Neyse hadi bakalım. E-posta, garaj temizliği. Yok be, garaj temizliği sıkıcı olur. Hemen şöyle yeni bir göreve atlayalım. Oy, güzel ya, güzel güzel. Belki üç görev de yapabiliriz ya. Bilmiyorum. Bakarız duruma göre ya, neyse. Ee, neymiş burada bir şey yok. Buraya şöyle her odanın kapısını açalım. İşi olanları şey yapalım. Buraya radyatör takacakmışız bir tane. Hemen şöyle radyatörümüzü alalım. Ve şöyle monte edelim. Bu arada böyle beş altı bölüm çekeceğim dedim ama hoşunuza gitmezse böyle e, başka bir videolarda çekebilirim. Ne video çekebilirim mesela? Tek başıma. Gökhan çekmişti. Minecraft Craft Rise'de bir şeyler çekebilirim. Solo Survival başlamam büyük ihtimal. <coughs> E, çünkü şu an e, şeyler var yani. O yüzden Solo Survival başlamam. E, uzun sürer çünkü Solo Survival başlarsam. O yüzden Solo Survival başlamayı düşünmüyorum ama Craft Rise'de bir, iki, birkaç bölüm çekebilirim. Öyle arada sırada. Onun için de G T A Online çekebilirim tek başıma. Tek başıma çekersem ne yaparım? Ya görev yaparım ya da takılırım öyle değişik şeyler yaparım. beş yıldız falan yaparım böyle. Çünkü bayağı para var bende. O yüzden sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Ee, bu arada konuşurken de bayağı şeyi yaptık yine. Buraya lavabo takacakmışız. Bu arada az önce öksürdüm. Ee, çok ses geldiyse gerçekten kusura bakmayın. Ee, şöyle küçük minnak ama güzel duran bir lavabo. Aha. Ee, şöyle böyle beyaz yapalım. Buraya da siyah yapalım. Aynen. Böyle minnak minnak duruyor ama güzel duruyor. Aa, şurayı açmamız lazım ilk önce. Açalım hemen. Ee, şöyle açalım. Açtık, tamam. Lavabomuzu koyalım.
Ee, güzel duruyor lavabo ya. Şöyle duvarın en dibine şöyle sabitleyelim, birleştirelim. Bu arada şu mavili olan yerlere basılı tutuyorsunuz şöyle. Ee, şöyle mavili olan yani bu arada şunu da söyleyeyim, mavili olan yerlere basılı tutuyorsunuz dedim ama mesela bunu yapıyorsunuz ya, şunu da yapabilirsiniz, bakın görüyor musunuz? O yüzden iki işi aynı anda yapabiliyorsunuz. O yönden iyi. İyi yapmışlar yani oyunu. Oyun zaten uzun yıldır var ee, ama ben niye şimdi çekiyorum derseniz canım öyle istedim. Evet. Ee, başka söyleyecek harbi bir şey kalmadı bu sefer galiba. Neyse. Zaten bu oyunda e, sohbet edilir yani, başka ne yapılır ki? O yüzden başka bir şey yapılabileceğini düşünmüyorum. Ve lavabo güzel oldu. Bir tane de havluluk yapacak buraya. Ee, hemen bir tane havluluk koyalım şöyle. Daha modern bir havluluk yok mu ya? Biz, biz, biz işimizi ehliyle yaparız gerçekten. En iyi kalitede yapmaya ve yapmaya çalışırız. O yüzden sıkıntı yok. Ee, hemen e, şöyle hmm, bu kadar. Peteği de bitirdik. Bitti mi ya tamamen? Bitti galiba. Evet bitti. yüzde yüz tamam, sekiz yüz on üç dolar gayet iyi. Sadece iki radyatör taktık, bir tane iki radyatör, bir lavabo, bir tane de havluluk monte ettik. sekiz yüz dolar cepte, gayet iyi. Gayet iyi yani. İlk başlangıca göre. Ee, şuraya bir radyatör monteleyelim ya diyeceğim de bak mesela hmm, temizliğe puan verebiliriz. Ne verebiliriz mesela? Ne verebiliriz? Ne verebiliriz? Ee, karar veremedim. Uzun menzil diyor. İyi paspas. Daha hızlı temizlik. Ha bak bu güzelmiş. Tamirci iki tane daha. Oo bak ben bunu alırım bu arada. Montaj işe yarıyor. Ee, şu iyi olur ya. Şu an pek şey yapmadım ama. Ben bir tane radyatör alayım ya. Nereden alıyorduk ki? Unuttum bak, buradan değil. Ha buradan. Radyatör alalım şöyle bir tane. Evimiz nasıl ısınacak yoksa? Aa, nasıl takıyoruz? Takamadım. Neyse bu sefer es geçiyorum. Ee, vallahi bir bölüm e, bir tane daha görev yapalım mı derseniz bir tane daha görev yapılabilir bence. Öyle çok uzun olmayan bir görev var mı? Ee, bebek bekliyoruz diyor. Bebekle ilgili bir oda yapacağız. Gayet iyi.
Evet, bir oda yapacağımız için e, çok uzun sürmeyeceğini düşünüyorum. Bundan sonra da videoyu noktalayacağım. Dediğim gibi artık çok uzun videolar çekmeyi düşünmüyorum. Bir bölüm, e, bir bölümde böyle birkaç tane şey olacak. Hemen şöyle zaten gözüküyor. Karartılar var yerde. Hemen şunları temizleyelim. Ee, bunda da büyük ihtimal öyle çok, çok fazla çöp olacağını düşünmüyorum. Bebeğin odasına yoğunlaşacağız büyük ihtimal. Bir de hafif temizlik yaptırıyorlar. O kadar. Biraz kafiyeli oldu ama yapacak bir şey yok. Tamam. Şöyle her odanın... Oo, bu nedir be? Maşallah bebek bekliyoruz diyor da bebekle alakası yok bu şeyin yani. Ben tek bir ev yapacağız sanıyorum. Hemen şöyle... E, neyse. Hemen hızlı bir biçimde e, devam edelim. E, e, camlar niye böyle? Aa, pencere temizle diyor. Yeni bir alet geldi sanırım. Onu hemen e, test edeceğim ben. İlk önce şu çöpleri atayım. Vallahi evi nasıl bu kadar pisletmeyi başarıyorsunuz ben anlamıyorum ya. Yani en pis kişi bile bu kadar pisletemez ya. Gerçekten. Nasıl başarıyorsunuz bunu bilmiyorum. Neyse hemen hızlı bir şekilde. Şu camların şeylerini de unutmayalım da. Sonra laf eder bunlar. Kendileri hiç temizlemeyi bilmiyor ama bize laf ederler bunlar, ben bilirim. Camları nasıl temizliyoruz? Aa, böyle şöyle hızlı oluyor mu? Evet. Ama hızlı yapınca şöyle taraklı kalıyor. O yüzden yavaş yapın arkadaşlar. Yavaş dedim de böyle iyice böyle yapmayın da şöyle bir hızlı yapın yani. Şöyle yapmayın, bakın şeyle kalıyor. Ee, şöyle hemen hızlı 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 hızlı. Oh, cama bak ne kadar temiz oldu. Şöyle içerisi biraz havalansın. E, şöyle. Orta hızda şöyle. O hemen şu camları temizleyelim. Oo, bu evi tertemiz yapacağım yani. Daha pis evler göreceğiz, öyle söyleyeyim ben. Ee, onlar görünce gerçekten şok olacaksınız böyle böcekli böcekli. O yüzden yani bunlar ne ki bunlar? Bunlar sadece çöp yanı ve pislik yani. Böcekler mi dersin, karıncalar mı dersin, nükleer atıklar mı dersin, her türlü şey oluyor yani. Nükleer atığı biraz salladım ama o tarz şeyler geleceğine o böceklerden sonra inandım yani ben. O kadar yani. E, bu oyunu daha önce hiç bitirmedim dediğim gibi. Onun dışında o kadar. Şu camı da şey yapalım. Burası bitti mi? Bitti. Burayı kapatıyoruz. O, kiri temizle, camı temizle. Tamam. Hemen şöyle kapıyı kapat. Şöyle kapı arkalarını falan.
Hadi çıktı tamam. Şöyle şuraları falan iyice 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 küvet önemli. yüzde seksen dokuz diyor ama şöyle geçsem bulamaz mıyım ya? Şu değil mi işte ya? Heh oymuş işte tamam. Başka nerede var? Şu değil mi oğlum? Heh buymuş tamam. Böyle zorla çıkan lekeler oluyor. Onlar iyice bastırmanız lazım. Uzun süre şöyle tutmanız lazım. Ha haritada gözüküyordu. Doğru lan unutmuşum ben bir an. Şu an tam üstündeyim ha. Heh tamamdır. Bir de camı temizleyelim. Sonra da banyomuz da bitiyor. Banyomuz da gayet temiz oldu. Oğlum camlar nasıl bu kadar kirleniyor ya? Bir şey atsan bu kadar olmaz yani. En azından yeni eşyalar aldırmıyor falan filan yani. O, o yönden şey çıktı. Bu arada kaç yeni eşya? Aa boyama şeyi de açıldı. Bir de satma şeyi. Duvar mı boyayacağız bu, bu bölüm ya? Açıldıysa duvar boyayacağız demek. Gerçi bebek odası falan diyordu doğru. Doğru. Boyama bebek odasında açılıyormuş. Ben dedim ne diyor bu yatak yap falan filan. Anlamadım bir anda tamam. Ee, yatağı düzelt falan deseler daha iyi olurmuş. Ee, kiri temizliği yüzde yetmiş dört ama nerede kaldı yani? Şöyle minicik bir kire mesela yüzde otuz veriyor. Uyuz oluyorum ben ona. Tamamdır. Bit, iki, bitti kirmemiş. Bitti kirmemiş aynen. Şu an ağzım yamuldu ben. yüzde doksan sekiz çok iyi ya. yüzde ikilik nerede o yüzde ikilik? Yani gerçekten o yüzde ikilik ayıp etti yani. Oh, buraya kaç para verecek çok merak ediyorum. Bir en az bin dolar verse yani iyidir yani. Ben bu evden bin dolardan aşağı ayrılmam çünkü. Bak buraya kaç saatimi veriyorum ben. Oyun saatimi yani. O yüzden bin dolardan aşağı götürmez. Tamamdır. Şurayı da hemen açalım. Oo, şöyle hızlı bir biçimde camlarımızı temizleyelim. Şöyle, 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 şöyle. Camlar da temizlendi. Bu oda da bitti diyorum artık çünkü. O kiri bulamadım diyecektim. Buldum son dakika. Çok iyi. İşte göz diye buna denir. Başka bir şey denmez. Ha, bebek odası burası. Aynen. Oo, bu odada ne kadar iş var ya. Neyse yapacak bir şey yok. Bebeğimiz rahat etsin. İyi, başka bir şey.
Bu kadar. Evet, bir, e, biraz sessizlik oldu çünkü yandaki şeylere baktım, görevlere. Neler var diye bir bakayım dedim de. Boya diyor, bir şeyler al diyor, bebek eşyaları işte. Normal bebek odası diyeceğiz. Bunları yani tam temizlesini, temizlemesini ben yapıyorum da. Böyle iş yapan da mı varmış ya? Bebeğin odasına düşünsene adam düzüyor yani, sen seçiyorsun adam düzüyor. Öyle bir şey var mıymış ya? Vallahi ilk defa gördüm ya. O yönden değişik. Eee, şöyle camı temizleyelim. Cam önemlidir. Bu arada camı temizlerken aşağıda fark ettim de şey var, kir var o camın önünde. O camın önünde temizlesek iyidir. Camın önünü temizlemeden olmaz. Yoksa içeri toz girer. Aynen. Şöyle hemen. Şu camın önünde de varmış. Aynen. yüzde doksan dokuz oldu zaten. O minnacık kiri de onlar temizleyiversin. Ben görürsem ben temizlerim tabii de yani. Göremezsem de temizleyiversinler. Minnacık yani, o kadar da olsun yani. Buna şükretsinler. Ne diyeyim. Ee, başka ne var? Kiri temiz, kiri temizliği geç. Pastel pembe boya. Vallahi M boy ne kadar oluyor? Yeter herhalde. Ee, bunları diyor da tamam, bunları şey yaparız. Hemen şöyle. Şöyle, evet evet böyle daha hızlı boyayabiliriz. Dur bir dakika. Evet, yok öyle olmuyormuş. Öyle boya artıyor. O yönden sıkıntı. Bütün odayı boyayacağız. Evet, bu uzun sürecek sanırım. Buraları hızlandırayım mı? Hızlandırırsam mı ya? Ben buraları biraz hızlandırayım. Ee, boş geçecek çünkü. Ben buraları hızlandırıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bütün odayı boyadım. Ee, bir tık uzun sürdü. Eskisi gibi e, hızlı sürmüyor. Eskisi gibi dedim, eskiden oynarken şap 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 hemen şöyle üçlü dörtlü boyarken hızlı oluyordu ben oynarken tek başıma. Şimdi biraz değişik geldi tabii. Neyse, alınacak eşyalara bakalım biz bir. Bir tane beşik diyor. Ee, valla pembe beşik yok açıkçası. Şöyle ama yarı beyaz yarı ama pembe boyadığımız için aynen. Yine aynı mantığa geliyor o yüzden. Şöyle bir renk gayet güzel gider. E, pembe olmadığı için. E, şöyle şuraya koyalım köşeye. Ardından e, bir tane kitaplık diyor. Bunu açık ahşap renk yapsak gayet güzel durabilir şöyle bir şey. Bunu nereye koyalım? Bunu şöyle koyalım işte. Aynen. E, duvara sabitleme yokmuş ama neyse aynen. Bunu pembe yapalım şöyle kesinlikle. Hmm, ha, tamam. Tam diyecektim niye olmuyor lan bu falan diyecektim de oldu. Mor, mor güzel renktir mor. Bunu da şöyle köşeye koyayım. E, şöyle köşelemesine koyalım. Tamamdır. Çocuk odası da bitti de diyecektim. Bir tane daha puf varmış. O zaman bunu da şöyle koyalım. Aynen. Sipariş tamamla. Oo, beş bin altı yüz dolar bayağı iyi bu arada. Ben en az bin falan dedim de. Helal olsun adama vallahi iyi para harcadı. Helal olsun. Biz de şu evimizi temizleyelim bir ya. Bu arada arkadaşlar ee, bir bölümü sırf e, bu evi böyle iyice böyle en lüks ev yapmak için uğraşacağım. Küçük olsa da en azından. Bir bölümü ona harcayacağım diyebilirim.
Bu kadar. Ee, bu bölümü de bitirelim artık. Ee, neyse. Ee, şöyle başladı bitireyim. Yine başladığımız yerde bitireyim ben bölümü. Evet arkadaşlar, bu bölüm neler yaptığımızı özetlerim. Ee, üç görev yaptık. İlkinde e, ilkinde ne yaptık? Çok güzel soru. İlkinde evi temizledik böyle. O kadar evi temizledik, çöpleri döktük. Ardından radyatör bağladık. O tür şeyleri bağladık. Paramızı aldık. Üçüncüsünde de eve boyadık, çöpleri attık, temizledik. İyice eve her yerde girdik. Evi temizledikten sonra çıktık. Bu üç görevi yaptık bugün arkadaşlar. Ee, bir iki bölüm sonra da e, bu evi iyice böyle her yerine en lüks şekilde yapacağım. Ee, sonra da artık serimizi bitireceğiz. Ee, o kadar diyeyim. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, böyle House Flipper videolarının devamını istiyorsanız like ve atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar birlikte buluşmak üzere. Hep, hepinize tekrardan görüşürüz. Hoşçakalın.